Arkadaşlar hazır mısınız?
Selamlar kardeşler. Bugün 9. bölümle devam ediyoruz. Bölümün adı Lenny'nin Tıraşı. İki kısımlı bir bölüm olacak. Hemen başlayalım. En son ne oldu? Barmen'e gittik. Bara gittik. Barmen'e ulaştık. Barmen'le konuştuk.
Sir, we found him.
Lenny'nin berberde olduğunu öğrendik.
Birdie was right. He's in Hope, South Dakota.
O yüzden berbere gidiyoruz zaten.
And the girl?
Kuşçu bizi sattı ajana. Ajan ne ya?
She's not with him.
Teşkilata. Aha bunlar onu konuşuyor zaten. Şimdi bizi bulmuşlar.
Okay, people, listen up.
Hope'da olduğumuzu ama kız bizle değil.
I'm giving a green light on this operation.
Ama yine de bizi istiyorlar.
I want 47's head on a platter in front of me ASAP.
Onun dışında kuşçu bize silahlarımızı geri buldurtmuştu.
Sir, don't you think that our priority is on reacquiring the girl right now?
Silahçıya git demişti hani bundan bir önceki bölümde. Gitmiştik. Silver Baller'larımızı almıştık.
No, Jade. First, we neutralize the rogue element that started this mess. He'll know where she is. Trust me. We get 47.
Aslında kadın doğru diyor. Jade doğru diyor.
We get the girl.
Bunların asıl görevi kızı almak olmalı.
We can't afford to fuck this up!
Ama bu Travis bizle kafayı yemiş. Son anda kazık attık ya, herhalde oturdu içine.
It's time to send in the saints.
Fark etmez her türlü. Ay. Shaving Lenny. Lenny'nin tıraşı. Şimdi iki kısımlı dediğim gibi. İlk kısımda Lenny'nin 3 arkadaşı var. İkinci kısımda 2 arkadaşı bir de kendisi var. İşte ilk kısımda 3 arkadaşını öldüreceğiz. Öyle geçeceğiz ikinci kısma. Arkadaşlarını niye öldürüyoruz? Çünkü arkadaşları kız Dexter'da şu an. Arkadaşları ve Lenny düşünüyorlar ki kızı Dexter'dan alalım. Kız çok para ediyor. Onu biz kaçırıp parasını da biz alırız. Parayı buluruz falan tarzı. Herhalde ondan, bilmiyorum ya. Neyse izleyelim. Ve oynayalım.
Tyler tell you about a plan of his? We grab the girl from under Dexter's nose, sell her off ourselves. And Tyler, he's already in touch with the competing arms company. We're talking six figures, man.
Damn it. Mr. Dexter is not someone that you want to mess with.
Tyler tell you about
Şimdi bu üç arkadaştan, ilk kısımdaki üç arkadaştan ikisi bunlar.
in touch with the competing arms company.
Biri de bu.
Six figures, man.
Bu nereden çıktı? Buradan. Hemen buraya bu kapıdan giriyoruz. Ya da onu sonra yaparız. Çünkü çok basit şekillerde öldüreceğim. O dolansın öyle.
No, man, I won't do it.
Öncelikle arkadaşlar
It's way too dangerous. Have you forgotten about Darren?
buradan geliyoruz.
Gerçi buralarda gezmem serbest. Şu kapıdan içeri giremem.
Hey, thank you very much.
Şuradan içeri giremem. Ama tabii ki de girmem gerekiyor. Bu adamın nasıl öldürülebileceğini açıklayacağım sonradan. Ama önce buradan girmem gerekiyor. Şurada bir anahtar kart var. Onu alıyoruz. Burada gözükmemem gerekiyor. O yüzden biraz burada oyalanacağım. Şu beni görebilir. Ya da bu. O anahtar kartı niye aldım? Şimdi üstümde takım elbise var ya, her yerde rahatça gezemiyorum. <clears throat> O anahtar kartla açacağım kapıda, yani kapının arkasında tamirci kıyafeti var. Onu giyebilirsem çok rahat edeceğim. Zaten bu haritada her yere giriş izni olan iki kıyafet var. Bir polis, iki tamirci. Polisi de giyemem çünkü polis çok fazla. Polis de polisi tanıyor malum, biliyorsunuz. O yüzden tamirci en güzeli. Şimdi yalnız burada şöyle bir sorun var. Bu kapıdan inmem gerekiyor. Tamirci kıyafetinin olduğu kapı. Şuradan iniyoruz. Şurada yeşil bir kapı var ya, bakın. O. Oraya da nasıl ineceğim? Şu elimdeki boru anahtarını şuraya geçip şu şekilde atacağım. Bu iki polis bakmıyorken geçeceğim. Çünkü onlar bakıyorken geçersem buradan geçtiğim an görüyorlar ve uyarıyorlar çık diye. Çıkmazsam kavga çıkıyor vesaire. Ama şu an onu da yapamam. Her şeyi şu sivil bozuyor. Nasıl bozuyor? Bunların dikkatini dağıttım diyelim. Ama bu hala buraya baktığı için ben şu kapıdan geçtiğim an, aşağı indiğim an bu beni görüyor. Hop ne yapıyorsun diyor. Çıkmazsam bunun gürültüsünü polisler duyuyor. Yine sanki beni polis görmüş gibi oluyor. O yüzden ve ayrıca şu sivilin bug'a girme gibi bir sıkıntısı var. Her zaman girmiyor. Ya çok uzun duruyor ya bug'a giriyor ama ben bug'a girmiş olduğunu farz edip onun bug'ını bozacağım. Nasıl bozarım? Sigarayı bırakmasını, yani elinden bırakmasını sağlayacağım. Başka bir yere bakmasını sağlayacağım. Onu da nasıl yapacağım? Elimdeki boru anahtarını ona yakın bir yere atacağım. Daha doğrusu orada bir tane tuğla var. Şimdi hemen gösteriyorum. Tuğlayı alıyorum arkadaşlar. Aa, gerek kalmadı.
Neden gerek kalmadı? Gördünüz mü o delikten aradan bilmiyorum ama kendiliğinden gitti. Hemen göstereyim. Evet. Demek ki bu sefer sadece çok uzun süreli durmuş. Şimdi o zaman şuradaki polis de yokken işlemimizi gerçekleştiriyorum.
What the?
Çok geç kaldım. İnşallah fark edilmem.
What the? Hey, who's back there?
Evet, güç bela girdim. Birileri gördü. Ama tamirci kıyafetini giydiğim için güvendeyim herhalde. Ve fark edilme sinyali de gelmedi. Evet, şu an sıkıntımız yok. Aman diyeyim bu arada arkadaşlar. Şu köpeğe yaklaşmayın. Direkt havlıyor. Şimdi gördüğünüz gibi rahatım, girip çıkabiliyorum. Tek uzak durmam gereken kişiler tamirciler. Şimdi öldürmem gereken adamlardan biri bu. Bunu nasıl öldüreceğim hemen gösteriyorum.
Good to see you. What's up?
Bir seçenek, şu iki polisi ayrı ayrı bayıltırsınız. Sonra bunun arkasına geçip ittir dediniz mi şu garip ne o, balçık mı, o tarz çamur mu, o tarz bir şeyin içine düşer, boğulur, ölür. 2.
Hey, how's it hanging, huh?
Şu camdan tam baktım camın. O odaya şuradan girip üst kata çıkarsanız, üst kata çıkmak için de bir tane adamı bayıltmak ya da dikkatini dağıtmak gerekir. O camdan önünde bir tane sniper var. Onu alıp o burada dururken kafasına sıkabilirsiniz. Üçüncü yolda benim şimdi yapacağım yol. Hemen gösteriyorum. Oo, tamircilerden uzak durmalıyım.
Hey, buddy. Take a breath, man.
Hemen gösteriyorum. Şu güç kablosunu buna bağlıyoruz. Ne oldu bunu buna bağlayınca? Elektrik verecek bu artık. Ama elektriği açmadım. Şimdi elektriği açacağım bu buradan geçerken. Ama kolu çevirdiğim zaman da belirli bir süresi var. Hemen yukarı doğru geri dönmeye başlıyor. Elektrik kapanmaya başlıyor. O yüzden tam bu geçmek üzereyken kolu çekmem gerekiyor. Bakın şimdi. Gördünüz. Bakın kol sürekli hareket etmeye, yukarı çıkmaya devam ediyor. Ama zamanlamasını ayarladığım için kızardı, gördünüz mü? Ve benim olayla hiçbir alakam yok.
Yeah, it's me. Yeah, we got something bad here.
Hemen terk ediyoruz burayı.
Yeah, you send the ambulance.
Şu tamirci görmesin diye eğildim hemen.
Sir? You look like you're suffering from a bad case of Montezuma's revenge.
Yeah, we can't all be lucky. Thanks, good looking.
You need assistance? Okay, carry on.
Evet, ilk adamımızı hallettik.
Şimdi sıra ikinci adamda. İkinci adamı öldürmenin çok farklı yolları var. Bunu nasıl yapalım? Bunu erteleyelim. Bu üçüncü adam olsun arkadaşlar. İkinci adama gidiyorum şimdi. Yalnız tamircilere gözükmemem gerekiyor. Şuradan geleceğim. Şuradan geleceğim. Beni gören bir tamirci yok. Şurada bir tane olabilir. Bakın şurada bir tamirci var. Bu. Bu arkasını dönüyor. <clears throat> Sigara içmeye geliyor şuraya ve sonra geri bakmaya gidiyor. Şimdi gelecek, sigarasını içecek. Geri döndüğü zaman ben harekete geçeceğim. Hemen bunların solunda bir kapı var. Oradan şuraya çıkacağım. Onun arkasında da bir tamirci var gördüyseniz. Şu iki polisle tamircinin arasında arkada. Ama o hep arkası dönük olduğu için o sıkıntı yaratmayacak. Şimdi bunu bekliyorum sadece. Evet, harekete geçebilirim.
Hey, what's going on?
Selamlar. Şimdi bizim ikinci adamımız, adamı göstereyim. Bu. Bakın bu adam burada boş boş geziniyor. Bir o ileride balkona çıkıyor, bir burada geziniyor ama bunu öldürmenin en kolay yolu bu şu soldaki odaya giriyor ve o oda küçük bir oda ve tek başına giriyor oraya telefonla konuşmak için. Bunu o odada kolayca hallediyoruz. Şimdi kapı açılıyor. Kapının kapanmasını bekliyoruz.
Okay, this is how it's gonna go down.
Kapandı.
Tyler is HQ. Gavin's lookout.
Arkasına geçemedim. Geçtim. Boğazladık. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya da dolap koymuşlar zaten. Bunun içine atıyoruz. Peki bu adamı başka nasıl... Şunu da alayım, lazım olur. Peki bu adamı başka nasıl öldürürdük? Onu da göstereyim son adama gitmeden. Şimdi bakın. Ha, burada gazı aç var. Bu gazı açarsınız. Bu adam buradan geçerken de ocağa ateş ederseniz ya da ocağın yanında bir şey patlatırsanız burada patlayarak ölebilir. Bu ama çok uygunsuz bir yol çünkü buna uzaktan ateş edecek güzel bir alan yok. O yüzden bu yolu önermem. Önerebileceğim bir yol daha var.
Şimdi ben buradan geçemiyorum. Tamirci var. Geçerim de o riski almayacağım. Adam şu balkona çıkıyor. Tam şu balkona. O balkonda balkonun ucunda duruyor. Sarkıyor oradan hafif. O oradan sarkar gibiyken buradan geçip bu ön tarafa dönebiliyor yalnız, ona dikkat edin geçerken. O oradan hafif sarkar pozisyondayken arkasına gelip E ile ittire basarsanız adamı balkondan aşağı atıyor ve adam ölüyor. Bu da diğer temiz yollardan biri. Hemen orayı terk ederseniz de hiç fark edilmiyorsunuz. Terk etmezseniz bile fark edilmiyorsunuz gerçi. Yaparken görülmemeniz lazım sadece. Şimdi buradan çıkarken o tamirciye dikkat edeceğim yine. İşine gitsin, öyle çıkacağım şu. Evet. Sanırım çıkabilirim. Bizim adam da tam bu tarafa geliyor. Biraz hızlı olayım. Burada tamirciler görmesin diye burada böyle gidiyorum. Risk almıyorum yani, göreceklerinden değil de. Şimdi bu adamın şu mekanına girmek için
<laughs> I bet he's running from Sturkey or something.
öncelikli olarak şu tarafa geliyoruz. Şu kapıdan giriyoruz. Şurada radyo var. Radyoyu almıyoruz. Kullan diyoruz. Şunun dikkatini dağıtıyoruz.
Wonder where the radio's
Polise de dikkat etmek gerekiyor. Bu radyoya bakmaya gidiyor. Polis de bize bakmıyorken şuradan hemen içeri giriyoruz. Ve adamın kendisini burada bekliyoruz. Şu kapının arkasında. Bunu öldürmenin de daha kaza süsü vermesi gibi yolları var ama. Aha, Rex mi var orada? Da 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 dam. Da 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 dam. Da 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 dam. Neyse. Bunu öldürmenin de kaza süsü verme gibi yolları var ama adamı bir temizce öldüreyim, ondan sonra onları da göstereceğim. Biraz bekleyeceğiz. İpimizi elimize alalım. Galiba geliyor. Evet. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Böyle geliyoruz.
Ha, bu çok klasik geldi diyelim. Nasıl yaparsınız? Şuradan ocaktan gazı aç dersiniz. Gazı aç dedikten sonra buna herhangi bir mermi sıktığınız zaman bu adam odanın içinde, yalnız ocağa yakın olmasına dikkat edin. Adam çünkü buraya geliyor. Adam buradayken ocağa sıkarsanız ölmüyor. Denedim, ölmüyor yani. Adam ocağa yakınken ocağa bir mermi bile sıksanız patlıyor, ölüyor. Ha, bu mermiyi nasıl sıkacağız uzaktan? Ya mesafe mi var? Var. Şurası. Yalnız dikkat edin biraz da polisler görmesin. Şu balkondan sıkarsanız ne diyordum? Ha, balkondan sıkarsanız bir tane mermi bile yetiyor ve patlıyor. İkinci bir yol. Üçüncü bir yol pardon. Bir iple, iki ocakla. Üçüncü bir yol ise buradan böyle çıkın bu arada, fark ediliyorsunuz yoksa.
Sorry, sir. The store's closed.
Böyle sadece dükkan kapalı diyor. Üçüncü bir yol o adamı öldürmek için. Şurada biraz dikkat edeyim. Tamirci kıyafetindeyim. Şuraya geliyorsunuz. Bakın şurada bir şey var. Benzin pompasını kullan diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Bakın burası ne oldu? Her yer benzin oldu, gördünüz mü? Bu adam, o bizim siyahlı, buraya geliyor. Burada artık sigara mı içiyor? Biraz duruyor, bir şey yapıyor. Burada dururken yine aynı şekilde şu balkona çıkıp balkondan şu benzine bir mermi sıksanız bile burası patlıyor. Ve adam ölüyor. Ha, bu yolu önerir miyim? Önermem. Neden? Çünkü bunu uyguladığınız zaman zincirleme olarak önce bu araba, sonra bu araba, sonra bu araba, sonra o arabalar falan hepsi patlıyor ve arada siviller ölüyor ve çok puan kaybı yaşanıyor. O yüzden bu yolu önermem. Ama bu da adamı öldürmenin yollarından bir, kaza süsü vererek öldürmenin yollarından biri.
Hey, how you doing?
Şimdi 3 adamı da öldürdük arkadaşlar. İkinci bölüme geçiş yapacağız. Yalnız ikinci bölüme tamirci kıyafetiyle geçiş yapmak zor olacak. Çünkü o bölümde tamirci kıyafetinin bir anlamı yok. Şu an acaba bir tane polis bayıltıp da öyle mi gitsem ikinci bölüme diyorum. Neyse, tamirci kıyafetiyle bakalım artık. Yalnız buradan nasıl geçeceğim ki ben? Ben buradan geçemeyeceğim ya. Bu taraftan dolanmam gerekecek.
Şuradan da, oradan niye geçemezdim? Çünkü o tamirci sürekli yer değiştirse bile bir öne bir arkaya. Sonuçta hep o yolda kalıyor. Sıkıntı olabilirdi yani ama buradan şu şekilde gidebilirim. Şuradan şöyle gelip buradan sonra rahat. Aslında baktığınız zaman şu arkadaşı bayıltıp bunu saklayacak yer var mı? Şu an onu bayıltıp üniformasını almayı çok istiyorum ya. Peki onu tespit edebilecek biri var mı? Neyse. Zor oynayalım. Ve tamirci üniformasıyla çıkışı yapalım arkadaşlar. Gereğinden fazla düşündüm. Çıkış da buradan bu arada, yani ikinci bölüme geçiş. Kilidi açarken de biri sizi görmemesi lazım tabi. İster tamirci ister polis kıyafetiyle olun, o kilidi açarken gözükmemeniz lazım. Evet. Burada tamirci kıyafetiyle dikkat etmem gerekiyor. Çünkü bu kıyafet burada geçerli bir kıyafet değil. Takım elbiseyle geziyor gibi bir şeyim şu an, aynı şey ikisi. Şimdi burada şey aldım bunların dikkatini dağıtmak için. Dikkatini dağıtacağım onların. Şuradan çıkacağım yukarı ve camdan gireceğim. Başlıyorum. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Dikkatleri dağıldı. Eşiğe geldim. Çıktım. Hemen döndüm. Hemen yukarı çıktım. Geldim, geldim, geldim. Ve güzelce içeri girdim. Şimdi burada bana atacak bir şey lazım. O da burada. Şu arkadaşın dikkatini dağıtacağım. O da bu şekilde.
Hey, Chloe, I don't want to sound
Onun dikkatini dağıttım. Bunun da arkasından geçtim. Buraya geldim. <clears throat> Şimdi burada şuna dikkat edin. Buraya niye geldim? Şu kıyafet için. Kıyafet de ne kıyafeti? Bizim kurtarıcı kıyafetimiz berber kıyafeti. Darararam. Kıyafeti giydiğimiz zaman haritadaki tek berber biz olduğumuz için istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Burası da berber dükkanı olduğu için zaten sıkıntı yok. Asıl berber de buymuş. Ya da eski berber. Bu berber kıyafetiyle Lenny'nin yanına gittiğiniz zaman Lenny direkt sizle konuşuyor ve otomatikman berber koltuğuna gidiyor.
Hey, hey, hands off the pizza. We made it especially for Lenny. You know, Chicago style.
Bu gidip berber koltuğunda bizi beklesin. Bunu bilerek yaptım çünkü bölümün sonunda Lenny'yi bayıltıp çıkacağız zaten.
Dude, what is that?
Şimdi öncelikli olarak Lenny'nin kalan iki arkadaşını, ki birisi bu, öldürelim ama onu sonra öldüreceğim. İlk arkadaş şurada bir tane sarılı abi olacak. Hah, bu. Bunu nasıl öldüreceğim? Şurada hemen bakınız bir balta var. Onu alıyorum. Polislerin dikkatini dağıtıyorum. Boru anahtarını alıyorum.
Hey, now, you think this is funny?
Teli ayırıyorum.
I'll put you behind bars.
Ve bekliyorum. Şimdi bunu hızlı yaptım. Şimdi açıklayacağım nasıl yaptığımı. Bir, baltayı aldım oraya attım. Çünkü dikkatleri dağılsın diye. Hemen boru anahtarını aldım teli ayırmak için. Neden boru anahtarını aldım düz ayırmadım? Çünkü boru anahtarı olmadan teli ayır yazısı çıkmıyor. Yani ayıramıyorsunuz. Oyun burayı öyle yapmış. O yüzden hemen boru anahtarını alıp ayırmanız gerekiyor ve bu dikkat dağıtma işlemini yapmazsanız şu görüyor sizi.
Hey, you! Pretty boy, come here. Yeah, you're pretty.
Direkt silah çekiyorlar. Hani uyarmıyorlar. Şimdi tek yapmam gereken bu işlemeye gelmeden önce hemen yapıyorum hatta. Şu kolu çevirmek. Çevirdim ve sonucu izliyoruz.
You have yourself a nice one now, you hear?
Tap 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 tap. Tap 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 tap. Hoppa.
Still up with that girl on the hill?
Sosçu ne oldu?
Oh, crap!
Koş yardım et koş. Kafası yanıyor adamın, koş.
Man, bad karma, man.
Koş sos dök üstüne çabuk.
Ooh, that's bad karma.
Vallahi gidiyor.
Damn, that could have been me.
Vallahi sos döküyor.
Glad it wasn't.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Lenny'i koltuğa gönderdik. <clears throat> Birini öldürdük, kaldı bir tane. Şimdi o arkadaşı öldürmenin iki tane temiz yolu var.
Hey, idiot, nice outfit.
Bir, gördüğünüz gibi ocakta gazı açma seçeneği var. Gazı açıyorsunuz. Bu arkadaş buradan dönerken şu ocağın yanında bir duruyor. Şuradan kimsenin görmediği yerden silahı çekip ocağa bir el sıkarsanız patlıyor ve adam ölüyor. Ama ben bunu yapmayacağım. 2. Burada bekliyorum. Bu adam orada durduktan sonra buradan geçip şuradan çıkmaya gidecek. Tam buradan geçerken burası ölü alan. Burada adamı boğazlayıp şu kutunun içine atıyorum. İşte ben bunu yapacağım. Hatta hemen yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ocağın etrafında çok oyalanıyor. Buralardayken herhangi bir zamanda ocağı sıksanız havaya uçar bu. Ama gürültülü olayları pek sevmiyorum ben. Kaza süsü de olsa. Evet. Gördüğünüz gibi gidiyor. Gidiyor. Gitti. Ne fazla ileride ne fazla geride yapmaya çalışın. Çünkü görülme ihtimali yüksek. Oradan. Oradan ya da direkt kapının yanına gelmeden bazen uzaktan da kapıyı açabiliyor. O zaman da dışarıdan gözükebilir. Bunu da paketledik. Şimdi tek yapmam gereken Lenny'nin yanına gidip Lenny'yi bayıltmak. Ve bu bölümü burada sonlandıracağım. Odaya gidiyoruz. Size söylediğim gibi Lenny bizi bekliyor.
See, now, a town like Hope ain't enough for a guy like me.
Arkada polis var. O yüzden direkt bayıltmıyoruz.
That's what I You're not the talkative type, huh?
Senaryoya giriyoruz. Orasını atlıyor.
<laughs> You know your place. Well, I like that in the barber.
Böyle berberleri seversin ama berber senden başka bir şey istiyor. Evet arkadaşlar. Lenny'nin berberde olduğunu bulduk. Sonra kendisini temizledik. <clears throat> Temizlemedik daha doğrusu. <clears throat> Ama temizleyeceğiz herhalde. Aldık götürüyoruz yani. Önce istediğimiz bilgiyi alacağız. Bakalım. Gelecek bölümlerde göreceğiz. Lenny şu an elimizde. Victoria Dexter'da olsa bile Dexter'ın oğlu bizde. Bu bölümde bu kadardı. Bakalım ileride ne olacak. Olaya konuşamıyorum. Olaylar iyice karışmaya başladı. Gelecek bölümlerde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.